Evet, bugünkü programımızda bu kadar. Yarın yaklaşan yerel seçimleri değerlendireceğiz. Like'lamayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Yorumlar önemli. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Kes Mete, kes. Mete kes. Hemen kes ama.
Tamam abi, yetişemedim.
Nasıldı?
Abi muazzamsın. Bir ara 42'yi gördük.
Ne diyorsun ya? 42 bin mi?
Yok abi, düz.
Düz ne?
Düz 42.
Düz 42 kişi mi?
Hı hı.
Yapma ya. Oğlum çok az ya 42 kişi de.
Abi bak beni bir dinle. Dizi işine girelim. Bir diziyi izlersin, beraber gömeriz burada. Millet bayılıyor böyle şeylere.
Ya ne diyorsun Mete ya? Dizi mi gömeceğiz yani bu yaştan sonra şimdi? Haberciyiz oğlum biz. Düzelecek bir şekilde.
Sen bilirsin abi.
Yani 42 de azmış. Sen kapıya baksana. 42 mi 47 mi dedin?
Muratcığım, seni tebrik etmek için geldim. Harika bir yayındı hayatım. Tebrik ederim. Çok güldüm. Ha, bunları unutmuşsun ofiste.
Sağ ol. Mete bunları odaya bıraksana.
Tamam abi.
Niye güldün ya o kadar? Çok da komik değildi. Kulislerden bahsettik falan.
Haline güldüm Muratcığım. Haline. Başta böyle bir bozulmuştum. Yani beni yüzüstü bıraktınız falan diye ama... Murat ben sizinle boşuna uğraşmışım biliyor musunuz? Harika bir ekip kurdum. Her şey çok yolunda Murat. İyi ki gitmişsiniz.
Biliyorum, duydum. Bütün zirzopları toplamışsın piyasadaki. Bütün deliler sende, kanalda süper.
Çünkü orası bir ticarethane hayatım.
Evet.
İşler tıkır tıkır yolunda.
O zaman herkes mutlu Nüket. Ne kadar güzel.
Evet, harika.
Evet, evet, evet. O zaman sana ilkesiz yayın hayatında ve taraflı televizyonculuğunda başarılar dileyim ben.
Teşekkür ederim. Ben de sana yayın hayatında ve habercilik hayatında başarılar dileyim. Ama bir şey daha söyleyeceğim hayatım gitmeden.
Söyle canım.
Kenan'ın başından beri bunu yapacağı belliydi Murat. Ve sıra kime geliyor biliyor musun? Sana. Bence seni de bırakacak. Yani aklında bulunsun diye söylüyorum. Görüşürüz. Seni izlemeye devam edeceğim.
Et canım. Et. Ha, çek kapıyı. Tamam. Ulan Kenan. Ulan Kenan. Mete, toparla şuraları Mete. Hadi abi. Ne hale düşürdün bizi Kenan ya. Beyefendi tamam da ben 12 senedir zaten bu işi yapıyorum. Şimdi yani bu pozisyonu kabul etmem. Hani takdir edersiniz ki biraz saçma olmaz mı? Gel abi gel işte konuşalım. Tabii tabii ama yani...
Yok, yok size demedim beyefendi, olur mu öyle şey? Size demedim. Ya neyse kardeşim, tamam kapat. Ne işin var lan burada?
Gidecek daha iyi bir yerim yoktu.
Çeneye mi mideye mi?
Ne?
Yumruğu diyorum. Çeneye mi vurayım mideye mi?
Ciddi misin sen?
Oğlum seni var ya. Neredesin lan sen?
Ulan!
Neredesin oğlum sen?
Yalnız kalmak istedim.
Yalnız kalmak istedin.
<laughs> Yalnız olmak istedim.
Yalnız olmak istedin öyle mi? Niye? Ha niye yalnız olmak istedin?
Bak bunun nedenini söylerim ama sonra seni öldürmem gerekir.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun birader? Ha? Benimle dalga mı geçiyorsun? Oğlum kaç zamandır yoksun ya? Çocuk musun sen? İnsan giderken bir vedalaşır, bir mesaj atar, bir şey yapar. Lan biz abi kardeş değil miyiz seninle? Neredeydin oğlum sen?
Arındım.
Ya neyi? Sana kafayı bir çakacağım, sağlam arınacaksın. Bana bak bana. Ben işimden ayrıldım oğlum seninle iş yapmak için. İstifa ettim, aylardır işsizim.
Ne diyorsun?
Şurada yayın mayın açıyorum ya. 42 kişi diyor sadece. Düz 42 ya, öyle 42 bin falan değil. Düz. Ya beni lan Kenan. Oğlum beni sen Leyla'yı nasıl böyle bıraktın? Ha? Bu kızı nasıl yüzüstü bırakıp gittin? Ha?
O nasıl?
Çok iyi ya. Çok iyi, harika yani. Nasıl olacak oğlum? Nasıl olacak? Seni aramadığı yer kalmadı kızın ya İstanbul'da. Metrekare metrekare aradı. Öldün mü kaldın mı belli değil. Hastaneler, metro istasyonları, havaalanları her yere baktı kız ya. Baban da ağır konuşmuş zaten kıza.
Ne demiş?
Yani onun sağı solu belli olmaz. Öyle çeker gider falan kafasına göre falan demiş. Ben anlamadım abi yani. Sen bir yarışmaya falan mı katıldın yani, böyle bir insan ne kadar üzülebilir yarışmasına falan mı katıldın yani? Ha? Nereye gittin oğlum sen?
<clears throat> Tek diyebileceğim şey şu. Gerçekten de bu ama yani. Gitmem gerekiyordu.
Ha? Git.
Gittim.
Ha.
Şimdi geri geldim. Yani konsantre olmamız gereken şey bu.
Ha.
Yani önemli olan şey bu bence.
Önemli olan şey senin geri gelmiş olman mı? Bence değil. Önemli olan şey senin nasıl gittiğin. Yani abi ben gidiyorum dersin, benim bir sorunum var dersin ya. Sen çocuk musun? Yani bir vedalaşırsın, bir şey yaparsın. Oğlum biz senin tebaan mıyız? Ha? Sen padişah mısın? Ben neyim ya senin için?
Hayattaki en yakın dostumsun sen.
Lan oradan.
Sen özledim.
Onun kolunu kırarım senin.
Bana bak, sus.
İyi misin lan, iyi misin?
İyiyim. Geri döndüm. Her şeye baştan başlayacağız. Var mısın? Gerçekten söylüyorum. Bütün işleri geri almaktan bahsediyorum. Var mısın? Ha?
Yokum. Yokum. Yine bırakabilirsin.
Bırakmayacağım, buradayım. Bırakmayacağım. Artık buna bir okeyleşelim mi? Bir saçımı çek istersen. Ha? Bayıl şurada. Geldim oğlum.
Söz mü lan?
Söz oğlum. Geldim, buradayım. En iyi haber bülteni bizde olacak. Söz. Yani inşallah.
7/24 yayınımız olacak.
Buradayım.
Abi zaten bak ben Nüket'ten gerçekten nefret etmeye başladım. Sabahları beni arıyor sırf sinir etmek için. Bugün de 51'i bulmuşsun falan diyor bana.
Ama şeyi konuşmakta fayda var. O 42 biraz fenaymış. Zavallı bir durum biraz tabii.
Geçen hafta 57'yi gördük be.
Aha.
Ha.
Kutlayalım bunu. Kahve yapsana bana.
<laughs>
Ne? Anlat bakalım sen ne yaptın Yasemin'le? Evlilik ne zaman?
Yani Yasemin'le senden sonra koptuk ya, biz pek görüşemedik.
Benden sonrası hakikaten tufan olmuş ya. Ne gidişmiş bendeki dedim ya, beni bekliyormuşsunuz gibi. Ama ben hakikaten evleneceğinizi düşünüyordum siz.
Tabii canım biz evlenirdik senin için. Sen amcaoğlu diye iki tane çocuk yapardık.
Güzel bir şans.
Evlenirdik yani. Neredeydin? Yok gerçekten neredeydin? Ha?
Ben de sana gerçekten söylüyorum. Hakikaten sıkışmıştım. Vallahi bunalmıştım ben. Yani böyle bir nefes almam gerekiyordu. Kafamı dinleyip geldim. Olan bu yani.
Ya abi hadi ya söyle yani. Bu hani hafıza kayıplarıyla ilgili falan mevzun vardı. Tedaviye falan mı gittin?
Hayır hayır vallahi yok öyle bir şey yok ya. Kafamı dedim geldim oğlum. Sıkıntı yok. Gerçekten yok.
Seni affetmeyeceğim.
Edeceksin.
Affetmeyeceğim seni.
Nasıl edeceksin sen bile şaşıracaksın.
Vallahi affetmeyeceğim seni. Seni annem baban affetsin kardeşim. Böyle durumlarda anneler babalar rahat rahat affeder. Yani Nevin teyze affetsin seni. Aradın mı onları? Ha?
Murat şu konulardan bir çıkalım mı artık? Bak zaten böyle kasvetliğim Murat. Bak güzel enerjik geldim alma benim enerjimi ya. Hem ben sana niye bu kadar açıklama yapıyorum ki? Sabahtan beri geldim sana burada kendimi affettirmeye çalışıyorum ya. Gidiyorum ben. Bak gittiğimi söylüyorum bu sefer.
Ha. Gidiyorsun. Tam ara bari arada sırada. Olur mu?
Gerçekten. Tüm işlerin arasında seninle uğraşmak istemiyorum Murat, tamam mı? Gidiyorum ben.
Git sen git.
Ara beni.
Sana bir zeytinyağı reklamı ayarlayacağım.
Ayarla.
Tamam.